Şehit Onur İlkhan İlkokulu tarafından gerçekleştirilen Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına ortak oluyoruz şimdi hep birlikte. Şehit Onur İlkhan İlkokulu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutladı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel hazırlanan koreografide öğrenciler tarafından okul bahçesinde yüzüncü yılı yazılarak Türk bayrağı açılırken yine öğrencilerin oluşturduğu Cumhuriyet yüz yaşında konulu resim sergisi de büyük ilgi gördü. Öğrencilerin zeybek gösterisi ve Atatürk'e yazdığı mektuplarsa duygu dolu anlar yaşattı.
Şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları aman ıslanır.
Sevgili atam, bu mektubu bize emanet ettiğiniz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı nedeniyle yazıyorum. Size Türk milletine en yaraşır yönetim biçimi olan Cumhuriyet için çok teşekkür ederiz. Cumhuriyeti yıllarca yaşatmaya, yüceltmeye söz veriyorum.
Ataya yazılan mektuplar balonlara bağlanıp gökyüzüne bırakılırken gökyüzü beyaz ve kırmızıya boyandı. Şehit Onur İlkhan İlkokulu'ndaki Cumhuriyet coşkusunun kayıt altına alınarak oluşturulan video büyük beğeni topladı. Hazırlanan videoda okul müdürü Defne Akman ve okul öğretmenleri de Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladı.
Cumhuriyet demek özgürlük demek. Cumhuriyet demek aydınlık fikirler ve fırsat eşitliği demek. Cumhuriyet demek özgür irade ve gerçekleşen hayaller demek. Dedelerimizin kanıyla sulanmış bir vatan ve göklerden inmeyecek bir bayrak demek. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını gururla selamlıyoruz. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, bizlere kahraman dedelerimizden miras kalan bu cumhuriyet ikinci asrında sizlere emanet olacaktır.
Cumhuriyet geleceğimizdir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet fazilettir ve Türk milletine layıktır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Atatürk der ki, benim manevi mirasım bilim ve akıldır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet bizlere emanet edilen en değerli hazinedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.